Dostlarım günaydın. İstanbul keşmekeşinden herkese merhaba. bir saat on bir dakika gösteriyor navigasyon arabalara. Ya bu K N Master Motoplay bin kullanıyorum. Sizde gözükmüyor ekran sanırım açıdan dolayı. Ama ben de böyle çok net. O da ilginç, anlamadım neden. Sizin haberiniz yok tabi. Yani bu videoyu ne zaman yayınlarım, yayınlar mıyım belirsiz. Biz Antalya, Fethiye, Adrasan, Datça tarafından dönerken, en son Datça'dan İstanbul'a dönerken Aydın'da otoban üzerinde, Aydın-İzmir otobanı, motor bir anda gaz ben yokum dedi. Selalar, ezanlar, dualar eşliğinde motor çalışsın dedim. Zaten çalışıyordu bu arada da. Sadece sıkıntı şeydi, gaz yemiyor yani. Rolantide çalışıyor. Her neyse biz bir şekilde gelmeyi başardık. Ustayı aradım tabii durduğumda, Nazım Usta'yı. Dedim ustam böyle böyle bir şey var. Ne yapacağız? Benzin kapağını aç dedi. Vakumlanmış mı dedi. Vallahi bir şey hissetmedim dedim. Çalışıyor ama dedim. Şu an gaz alıyor. Tamam dedi. Öyle dedi. Benzin ala ala gel. Ben de çıktım. Geldim bir şekilde. Aksilik olmadı. Sonra Nazım Usta'ya gittik. Kendisine de sevgiler, saygılar bu arada. Dedik ki Nazım Usta bir bak şuna. Nedir derdi. Nazım Ustam hiç acımadı. Dedi rolanti hortumu, T P S sensörü, debriyaj balatası, bobinler, onlar bunlar. Dedim ustam ölmedim, bir daha vur. Velhasıl kelam. Şöyle ekrandan bir dolar yağdırayım. yüz K ortalama, işçilikler dahil tabi buna. Ve maliyet çıktı. Bunun ben şimdi en acillerini yaptırdım. Diğer acillerini de yaptıracağım. Yine yolda bırakmadı beni kocayım ama yani biraz incitti. Canımızı sıktı yani. Alsın canı sağ olsun. Sonra arkadaşım yazdı. Fatih Daykom sağ olsun. Yüreğime su serpti. Kanka canını sıkma dedi. Ben Ege'ye dedi yüz otuz bin bakımına on üç bin lira verdim deyince eşime dedim ki bana dedim bir tane sandalye, bir tane dedim halat getir. Dedim arabanın dedim yüz otuz bin bakımı dedim on üç bin tutuyor. Bize dedim ne oluyor dedim. Sonra çok sevdiğim yöneticim abim var. O da Audi A dördü var. S-Line paketi yani. Dedi ki çok bir şey değil dedi. Ben de dedi yüz yirmi mi yüz on bin bakımına mı dedi otuz beş bin lira verdim deyince dedim ki Tuna her gün dedim Boğaziçi Köprüsü'nden geçiyorsun. Dedim ki at kendini köprüden aşağı. Dedim tertemiz iş abi. Neyse bunu da atlatacağız. Sonra gözüme film şeridi gibi Zontes geldi. Dedim aylık dört bin lira dedim bakım parası verseydim de devam mı etseydim dedim. Sonra dedim ki Tuna kendine gel. Bu dedim motorun keyfi.
Bu motor dedim için değer. Ya dostlar şaka bir yana, şu ana kadar yaptığım söylediklerim bir yana, evet bir sürü masraf çıkardı. O arabalarla ilgili söylediğim tutarlar da doğruydu. Ama hakikaten eşimle seyahat ettiğimizde çok keyif aldık ya motordan. Yani şu an bu arada debriyaj balatası, T P S sensörü, rölanti hortumu, benzin pompası falan değişti. Böyle gazı bir açıyorum, altına gidiyor böyle motor. Yani şu motordan aldığım konforu başka şeye değişmem yani. Uzun yolda bizi üzmedi. Şey de yani şöyle düşünün. Şehir içinde kullanabiliyorum. Uzun yolda kullanabiliyorum. Her şeyi yapabiliyorum. Bu arada motorun çok elektronik olmasını sevmiyorum. Şu motorda şu an değişmesi gereken çoğu şey sensör. İşte bundan dolayı sevmiyorum abi. Çok sıcaktan soğuğa geçince de, de T P S sensörü, yanlış söylüyor olabilirim. Yani başka bir sensör de olmuş olabilir. Bozuluyor dedi. Yani atıyorum bunun eski kasaları var. iki bin dört, iki bin iki, iki bin üç, G S bin iki yüzün falan. Abi daha az elektronik var mesela. Bir arıza oldu mu yaptırırsın yani, anladın mı, yolda kalsan. Bence o motorlarla daha çok yurt dışına gidilir yani. Çok elektronik motorlarla yurt dışına gitmek daha çok sıkıntıymış gibi geliyor. Atıyorum iki bin yirmi dört model bir G S'le gitmek çok baş ağrıtabilir bir arıza yaptığında. Ha, arıza yapar mı kısmı tartışılır tabi ama yapabilir yani. Ulan ne zamandır trafikte motovlog çekmiyordum ha, özlemişim. Bugün biraz geç gideceğiz galiba işe. Geç gideceğiz. Ben şöyle geçeyim. Şöyle sağa atlayayım. Sonra tekrar sağa atlayacağım çünkü. Şöyle filtreleme yaparak. Her yer trafik abicim. İstanbul trafik aktivitesi. Baksana. Nasıl geliyor arkadaş. Kral ya, en iyi sürücü. Her yerden girer çıkar. Her şeyi yapar. Racing çoğu. Yakında şerit var. Şerit, kapalı şerit var. Navigasyonun böyle faydaları. Şimdi ben tanıtım videoları çekiyorum beğendiğim ürünlere. İnsanlar zannediyor ki maddi kazanım. Aslında bilmiyorlar ki ben bunu gerçekten beğendiğim için tavsiye ediyorum insanlara. Memnun kaldığım için. Şimdi bu cihazı bende hep göreceksiniz kullanırken. Ben insanlara şey yapmıyorum yani. Kullanmadığım, beğenmediğim ürünü tavsiye etmedim hiçbir zaman. K N Master'ın bin altı yüz C'sini kullanıyorum hala. Ondan sonra altı bin yüzü var. Eşim kullanıyor.
Kullanıyor. Intercom'un dışında navigasyonu kullanıyor muyuz? Kullanıyoruz. Bak kullanıyoruz yani. K N T Geek tanıttım. Kullanıyor muyum? Kullanıyorum. Hepsini mesela o ürünlerin kullanmadan önce test ettim. Ticari anlaşma olabilir, sponsorlu olabilir ama benim prensibim önce kullanıp emin olacağım. Ondan sonra hakikaten eminsem, kendim de kullanabiliyorsam ondan sonra tanıtacağım. Biri yazmış YouTube'da. Demiş ki, yorum yazmış. Ekranı donuyor. Abicim ben kullanıyorum, ekranı donmuyor. Niye bilmediğim başka üründe sıkıntı olabilir, ona bir şey diyemem. Bilmiyorum, kullanmadım. Ama ben bu üründe herhangi bir sıkıntı görmedim. Kullanıyorum. Görsem söylerim zaten. Zaten diyorum da yani hani varsa kusur gördüğüm yani. Niye demeyeceğim abi, sonuçta insanlara önereceğim. Sonra adam demeyecek ulan senin yüzünden aldık bu cihazı bak böyle çıktı diye der yani. Ne gerek var abi bu polemiğe girmeye? Hiç yorum yazmıyorum. Yani cevap da yazmıyorum. Yapamıyorum yani. Çünkü niye? Abi direkt art niyet. Şimdi orada adama sorabilirim. Cihaz kullanıyor musun bunu? Kullanmıyorum ama böyle. Bir arkadaşımın var. Hep var o arkadaşlarınızın yani. Bu sebepten ötürü dostlar, benden göreceğiniz tüm tanıtımlar, incelemeler benim kendimin de birebir de kullandığı cihazlar, ürünler olacaktır ki ben size tanıtayım. K N Master'ın o ürününü ben üç hafta üç bin beş yüz kilometre bu ürününü kullandım. Yağmur yedi, sıcağın alnına sürdüm, çalışmıyorum demedi, ben yokum demedi, donma yapmadı, hiçbir şey yapmadı. Ekran parlaklığı çok daha iyi olabilir miydi? Olabilirdi. Ama onu da hep söyledim, tanıtımda söyledim. Bana yetersiz gelmedi, hiçbir zaman görmüyorum gibi bir sorunum olmadı. Ben her şeye baktığımda burada, burada olmasına rağmen şuraya koymadım yani. Burada olmasına rağmen gördüm. Görmesem zaten işime yaramasa şu anda bunu kullanmam yani. Ne gerek var abi, burada telefon tutacağımı koyarım, onu koyamıyorum. Ama ne yapıyorum? Bunu kullanıyorum. Telefonu görüyorum, aramaları, WhatsApp'ı, her şeyi görüyorum. Kameram bozulmuyor, ısınma sorunları yaşamıyorum şarj ederken falan filan, bir sürü dert ta- tasa. Yani telefonla kullanmaktansa bunu kullanmak bana daha pratik geliyor yani. Onun için ben bunu kullanmayı tercih ediyorum. Gayet de memnunum. Daha iyisi olabilir miydi? Daha iyisi alınabilirdi. Ama benim için bu fiyat performansı olduğu için ben kullanmaya devam edeceğim. Ne var, ne istiyorsun? Vermeyecek adam çakarla sana yol mu verir? Geçmek istiyorsan geç. Vermez abicim. Adama korna çalıp da böyle zorbalamayın adamı.
Adam isterse verir. Geç dostum geç. Onlar sana yol vermez. Seni kimse umrunda değil. Herkes kendi menfaatinin peşinde. Evet, ürün tanıtımlarına da açıklama getirmiş olduk. Ama marka belirtmeksizin, yani marka fark etmeksizin bence şey kullanmak önemli. Navigasyon faydalı yani. Hayat kolaylaştırıyor ya. Ben onu anladım. Ben neden almadım diye bu zamana kadar şimdi sorguladım kendimi. Şu Google'ın yakında polis var. Şu bildirimi de yıldırdı beni artık ya. Ya varsa tamam kardeşim ya. Allah Allah. Her saniye polis var. O var, bu var. Biri plakasını düşürmüş. Boğaz'a geldik. Teşekkür ederim metrobüs. Bu reflektörlü yelekler tekrar takılmaya başlandı. Ceza mı yazıyorlar acaba? Yani görmeye başladım. Görmüyordum bayağıdır. Eğer öyleyse takalım. Sonuçta güvenlik ekipmanı gündüz değil yani. Benim üstümdeki de fosforlu mont.
Adam orada yol vermiş işte sana. Kıvranıyor geç diyor yani. Geçsene. Geç. Ne yapsın bu adam daha sana? Bu öndeki arkadaşla ara ara karşılaşıyoruz ya. Plakadan tanıyorum artık. G S'lerin plakalarına bakıyorum da. Kaskı da çok güzelmiş. Allah kaza bela vermesin. Güzel günlerde kullansın inşallah. Bak öncü birlik bugün sen oldun. Açıyorsun bize yolu. Tıt tıt. G S'ye yol verin. Yol açın. Ağaçlardan kaçın. G S'ye yol ver. Yol verin. Geldik. Yakıt işareti çıktı. Yakıtımız bitiyor. Dostlarım geldim. Bugün de ofise geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı unutmayın lütfen.